Yoldaki Fısıltıların Mirivalı bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Kara Orman tekniğinden bahsetmek istiyorum. Ama bu teknikten bahsetmeden önce size bir soru sorayım. Birkaç saniye düşünün. on bir yaşında bir çocuk koca bir danayı kaldırıp yere yatırabilir mi? Birkaç saniye düşünün. İşte hayatımızda bize çok büyük gelen yükleri kaldırıp atmak için bu Kara Orman tekniğinden bahsetmek istiyorum. Bulgaristan'ın Kara Orman köyünden eskiden çok büyük güreşçiler çıkarmış. Kelaliço, Koca Yusuf bu köyün fertleri. Bu köyün özelliği şu. Kocaman bir harmanı var ve bu harmanda her akşam çocuklar, büyükler toplanırlar. Küçük çocuğun kucağına kuzuyu verirler. altı yaşlarındaki çocuk kuzuyu kucağına alıp rahatça gezdirebilir. Ve herkes kendi kuzusunu, koyununu alıp harmanın etrafında sekiz on tur atarlar. Bu şölen gibi, eğlence gibi bir şey. Oradaki köylülerin adeti. Aradan iki sene geçtikten sonra sekiz yaşındaki çocuk seksen kiloluk bir koyunu, seksen kiloluk bir koyunu kaldırıp aynı şekilde harmanın etrafında döndürüp durur. Ve bu sefer koyun büyümüş, çocuksa sekiz yaşına gelmiştir. Artık ona bir dana verirler. Aşağı yukarı bir dana da yetmiş seksen kilodur. Ve iki sene daha, üç sene daha geçtiğinde bizim çocuk aynı danayı her gün götürdüğünden e, kuvveti de gelişir ve dana kocaman bir öküz ya da inek olur. Ve çocuk Kara Orman tekniğiyle on bir yaşında koca ineği kaldırıp götürebilecek kuvvete erişir. Buradan almamız gereken ibret, burada bize yol gösteren fısıltı şudur. Her gün az miktarda olsa bir şeyi sürekli yaparsak, nihayetinde hiç başarılmayacağını zannettiğimiz işleri başarabiliriz. İşte hayatımızda yapmak isteyip de yapamadığımız şeyleri şöyle bir düşünelim. Acaba Kara Orman tekniğini denesek bazılarını başarabilir miyiz? Veya hayatımıza Kara Orman tekniğini koysak, her gün bir şey daha yaparak daha güzel hale getirebilir miyiz? Efendimizin hadisi şerifiyle bu bölümü bitirmek istiyorum. İki gün eşit olan ziyandadır diyor ya Efendimiz. Aynen öyle. Ben önceden bu hadisi şey zannederdim. Günlük on sayfa kitap okuyorsam ertesi gün yirmi sayfa okuyacağım, ertesi gün otuz sayfa okuyacağım. Hayır. Hadis aslında şunu diyor. Her gün az da olsa bir şey yapmaya gayret et. Dünkü sen olma. Bugün bir adım daha gelişmiş, bugün bir adım daha kendinin farkında olmuş ol. İki günün eşit olmasın. Ertesi günkü sen daha farklı, daha gelişmiş biri ol. Şimdi kendine sor.
Ben neyimi değiştirmek istiyorum veya kendime ne katmak istiyorum? Kara Orman tekniğiyle ne yapabilirim? Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Kal sağlıkla.